Arkadaşlar merhaba. on beş Mart iki bin yirmi iki Escort Teknoloji ile ilgili bir yatırım haberi var. Bu videoda bu haberi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle. Escort Teknoloji iştirakı Alesta Elektronik A B D'de kurulu PowerDev'e yetmiş sekiz bin dolar yatırım yapılmasını kararlaştırdı. Şirketten konu ile ilgili KAP'a yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. İştirakımız Alesta Elektronik Teknoloji Yatırım A Ş'den alınan bilgiye göre Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulu enerji teknolojileri alanında faaliyet gösteren PowerDev ünvanlı şirkete hisseye dönüştürülebilir yatırım sözleşmesi çerçevesinde yetmiş sekiz bin A B D doları tutarında yatırım yapılmasına karar verilmiştir. Mustafa Köroğlu ve Mehmet Ötkün tarafından Amerika Birleşik Devletleri merkezli kurulan PowerDev birden çok kaynaktan topladığı enerji piyasası büyük verilerini birleştirerek S A S veri analiz aracı üzerinden kullanıcılara sunuyor. yüz bin üzerinde enerji noktasından gerçek zamanlı veri akışı sağlayarak enerji proje geliştirme, batarya yatırımı ve enerji ticareti alanlarında içgörü ve tahminleme araçları sağlamak üzere kurulan PowerDev, yenilenebilir enerji geliştirme şirketleri, kar maksimizasyonu ve maliyet azaltma amaçlı batarya kullanmak isteyen üretici ve tüketici şirketler ve enerji ticaret şirketlerini hedefliyormuş arkadaşlar. Escort Teknoloji ile ilgili bu haberi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İştirakı Alesta Elektronik A B D'de kurulu PowerDev'e yetmiş sekiz bin dolar yatırım yapılmasına karar almış. Şirketlerle ilgili haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.